Merhabalar efendim. Yaprak altın olur mu? Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri devrinde bir kimse kimya ilmine karşı bir merak uyanır kendisinde. Bunu kimden öğrenebilirim diye düşünürken bir tavsiye alır. Bu ilmi Aziz Mahmut Hüdayi iyi bilir derler. Bunu duyar ve koşar bu zatın evine. Efendim, kimya ilmini bilir misiniz der. Bana da öğretir misiniz? O esnada mübarek bir asmanın altında oturmaktadır. Üzüm asması. Olur öğretirim buyurur. Sonra asmadan bir yaprak koparır. Üzerine de bir dua okur. Adam gözünü ayırmaz bu veliden. Maksadı püf noktasını öğrenmektir. Pür dikkat izler ne yaptığını, kulak verir, dinler ne okuduğunu. Birazdan görür hayretle asma yaprağının altın olduğunu. Ama duayı tam ezberleyemez. Efendim, o duayı bir daha tekrar eder misiniz diye rica eder. Mübarek peki der, tekrar eder. Bir daha bir daha. Adam duayı ezberler. Neler yaptığını da iyice beller. Tamam der, kavradım bu işi. Ben de okurum. Yaprağı altın yaparım. Bir dua okumakla olacak zanneder. Koparır asmadan bir yaprak, okur duayı bekler, altın olacak. Ama heyhat, yaprak yine yapraktır. Üzülür ve canı sıkılır ve mahcup olur, utanır. Efendim, ben de aynı duayı okudum sizin gibi, neden olmuyor acaba? <clears throat> Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri buyurur ki, 100 defa okusan olmaz buyurur. Neden hocam? Dua aynı dua ama ağız aynı ağız değil. Anlamadım der. Buyurur ki, önce nefsini temizle evladım. Nefsi kimya etmeden bu ilme kavuşulmaz. Nefis altın olmadan bu yaprak altın olmaz. Nefis altın olunca da zaten yaprağı altın yapmakla uğraşmazsın buyurur. Fi emanillah efendim.